Selam arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Hadi oyuna geçelim. Evet, şu odaya girelim ama maalesef oda dolu. Neyse, hadi başka bir odaya geçelim. Arkadaşlar bu arada bu benim ilk videom. Sizler de abone olup like atarsanız gerçekten çok tatlı olur. Şimdiden abone olup like atan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi oyunu başlamasını bekleyelim. Bu arada kendimize şapka beğenelim. Ama neyse, bu kalsın kafamızda. Arkadaşlar kendimi tanıtayım. Benim adım Eyüp. YouTube'da video çekmek gibi bir hayalim vardı. Ben şu an bunu gerçekleştiriyorum. Ya böyle daha çok çeşitli oyunlar oynayacağız. Sadece bu oyunla kalmayacağız. Yani zamanla sadece oyun dışında da video çekebiliriz. Ve şu an imposter olarak oyuna başladık. Evet. Şimdi tek başına dolanan herkesi katledeceğiz. Ama hep ikili dolaşıyorlar ya. Şunların peşinden gidelim. Aha, bu tek başına. Derken ah, ayrıldı. Yapma be. Neyse. Hadi bakalım. Bizim olduğumuzu daha bilmiyorlar sanırım. Veya görmüş de olabilirler. Bizi ihbar edebilirler her an. Dikkatli olmak lazım ya. Şu hacker'a oy verelim biz. Bizden çıksın. Bir arada chat'i de kontrol edin. Yani böyle size iftira da atabiliyorlar. Bu imposter'dır diye. O yüzden chat'i de kontrol edin siz oynarken. Evet, şu an başkasına imposter diye gösterip dışarıya attık ve biz devam edeceğiz. Şimdi ayrı takılan herkesi katledelim. Ama ayrı takılan kimse yok ki ya. Ha, bir kişi var. Oğlum gitsenize ya. Neyse, başkasını bulalım. Ya hepsi birbiriyle dolaşıyor. Aha, bu ayrıldı. Bak gelen var herhalde.
Oğlum burada bittin sen. Şimdi öldün. Ve kazandık. Oyun bu kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi imposterlar olarak crewmate olanları öldüreceğiz. Crewmate'lerin görevi ise gemideki sorunları, ünlem işaretleri var haritada. Onlara gidip oradaki sorunları çözerek gemiyi hareket ettirmek. Bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Reklamı atlayalım. Burayı keserim zaten. Burayı nasıl keseceğim oğlum ben? Neyse. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.